Da burada kavuştuk. Alo. Ali Bey'i bağlar mısınız? Fenerbahçe Kulübü değil mi? Ali Başkan'la görüşebilir miyim? Aa. Seçim mi kaybetti? E nerede peki? Mazbata törenine katılmayacak mı? Ha, eşyalarını topladı gitti. Kutunun içinde mi topladı eşyalarını? Aa, kupa var mı? Yok. Şampiyon kupası yok. Ha, bir şeytan kupası var. Bir tane de ziraat. Ha, onları da müzeye bıraktı. Tamam peki. Artık Türk futbolu rahat bir nefes aldı. Nasıl hissediyorsun kendini? Ali Koçsuz bir hafta. Ali Koçsuz bir haftayı geride bıraktık. Bak hiç kimse yapı dedi mi? Bak Fenerbahçe puan kaybetti. Yapı diyen var mı? Yok. Galatasaray maç kazandı. Kötü oynayıp maç kazandı. Var mı yapı diyen? Ha, hiçbir açıklama var mı Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan maç sonu falan? Abi Ali Koç gitti, rahatladı. Bir derin bir oh bir nefes aldık ya. Artık düşmanlık falan filan en azından belirli bir süre yok. Geleceğiz oraya da Dursun abinin açıklamaları, Dursun Başkan'ın açıklamaları var. Saadettin Saran'ın henüz daha Galatasaray'la ilgili bir açıklaması yok. Daha resmi anlamda mazbatasını almadığı için. Topunuz gitti başlığımız, topunuz. Bak ver resme, topu gitti. Hiçbir Allah'ın kulu kalmadı abi. Topu gitti. Bir tek ne tüple yumurtalı tava kaldı. Yumurtalı tava fotoğrafta yok ama tüpün birazcık daha yanında var. Logoyu kesmek için yapmıştır arkadaşlar. Bak Dzeko gitti, Acun gitti, yüzler gülüyor. Orada somurtan bir tane herif var. Görüyor musun bak her şeye rağmen dünyanın parasını aldı. Hanut'u götürdü. Omerta'dan da aldı parayı, indirdi parayı. Gitti hala susmuyor biliyor musun? Hala konuşuyor. Dzeko gitti, Tadic gitti, Acun gitti, Oze gitti. En sonunda hesabı ödedi. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bir daha buralara gelmesin. Jose Mourinho gelmesin, bitti. Bak parayı denediler olmadı. Gücü denediler olmadı. Şan şöhret denediler olmadı. Bak hepsi var bunun içerisinde. Futbolcu denediler olmadı. Adam gitti İtalya'da top oynuyor be kardeşim. Sen neden bahsediyorsun ya? Ya keser döner, sap döner, gün gelir devran döner. Doğrusu.